Ve Thuram mı diyecektim, olmadı be. Lan döner mi be? Lütfen dönsün artık. Döner mi? Döndü be, işte bu Thuram be. Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Bugün sizlerle birlikte Maldini Thuram nasıl çıkartabilirsiniz, nasıl tek onlu da bulabilirsiniz, nasıl tek atabilirsiniz? Size bunun senaryosunu yani taktik dosyasını göstereceğim gençler. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz gençler. Şimdi kuruluma geçelim. Evet gençler, yorumlarda sabitlediğim linkten buraya geliyorsunuz. Yani sub 14 unlock io diye bir link var. Subscribe on YouTube diye bir linkimiz var. Buna basıyoruz gençler. Bastıktan sonra sizi YouTube kanalıma atacak gençler. Buradan YouTube kanalıma abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Tümü diyorsunuz gençler. Ondan sonra linkimize giriyoruz. Gördüğünüz gibi görevimiz tamamlanıyor gençler. Ondan sonra da like on video tuşuna basıyorsunuz gençler. Bastıktan sonra videomuzu bakın gördüğünüz gibi beğen tuşuna basıyoruz.
Evet gençler.
Ondan sonra tekrar giriyoruz gençler ve artık görevlerimiz tamamlandı. Unlock link yazısına tıkladık. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde karşınıza Mediafire dosyası çıkacak. Bu şekilde sizler de dosyalarımızı indirebilirsiniz. %100 güvenlidir, %100 de bağımsızdır. Bilginiz olsun. Burada McTominay Pes Maestro yazdığına bakmayın. Sizin karşınıza Maldini Thuram Zip diye çıkacaktır zaten. Her neyse, şimdi dosyamızı nasıl kurarız? Geçelim. Evet gençler, herhangi bir dosya yöneticisi olur. Yani telefonunuzda işte herhangi bir dosya yöneticisi varsa olur. Eğer yoksa diyelim yok. O zaman Zarchiver veya RAR yüklemeniz gerekiyor. Evet gençler, girdikten sonra iDBooks dosyasına giriyorum. Ben farklı klasörü attığım için o yüzden sizler Download klasöründen yapacaksınız. Ben karışmasın diye iDBooks'tan yapıyorum. Şimdi iDBooks'a tıkladım. Sizler Download'a tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra karşımıza gördüğünüz gibi Maldini Thuram Pes Maestro Zip diye bir dosya geldi. Buna basıyoruz gençler. Tıkladıktan sonra buraya çıkart diyorsunuz. Buraya çıkart dedikten sonra şifremiz Maldini Thuram, dur yazamadık gençler. Thuram 105 gençler. Şifremiz Maldini Thuram 105. Tamam'a basıyoruz gençler. Gördüğünüz gibi çıkartılıyor dedi. Çıkartma işlemi tamamlandı. Gördüğünüz gibi karşımıza yine klasör çıktı. Bu kadar basit. Buna tıklıyoruz gençler. Tıkladıktan sonra eFootball Null APK'yı tıklıyorsunuz. Paket yükleyici deyip yüklüyorsunuz. Eğer yüklenmiyorsa Yüklenmiyorsa yine de yükleyin tuşuna basın gençler. Zararlı da dese siz onu aldırış etmeyin. Çünkü Play Store'da olmadığı için uygulamaya böyle bir kısıtlama geliyor. Ama fark etmez yani. Ondan sonra Game Guardian'ı da indiriyorsunuz gençler. Sonra ne yapıyorsunuz? Burada bakın Cable Multispace var. No root diye bunu indiriyorsunuz gençler. Eğer telefonunuz rootsuzsa kesinlikle Multispace'i indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra ne yapacağız? Gençler bakın çoğunuz şöyle yapıyor. Maldini Thuram PES Maestro basıyor, açıyor. Böyle değil gençler. Buna basıp burada açmayacaksınız. Sonra buradan çıkıyorsunuz gençler. Çıktıktan sonra Multispace'e giriyoruz. Multispace'e girdikten sonra bakın burada en sağ üst köşede artı tuşu var. Artı tuşuna basıyorsunuz gençler. Bastıktan sonra buradan işte PES eFootball'u veya GG'yi ekliyorsunuz gençler. eFootball GG veya Buy'ı ekliyorsunuz. Yani normal Game Guardian varsa onu ekleyin, yoksa Buy'ı ekleyin. Bir de eFootball ekleyin gençler. eFootball ekleyin. Ondan sonra Opera Chrome'u da ana hesabınıza girmeniz için ekleyin. Şimdi Buy'a tıklıyoruz gençler. Tıkladıktan sonra Start'a basıyoruz ve oyunumuza giriyoruz. Gençler oyunumuza girdikten sonra ne yapıyoruz? Ben buradan rastgele bir şeyler seçiyorum. Ülkeyi falan seçiyorum. Şöyle hemen oyunumuza girelim. Yeni bir hesap açıyorum. Orada deneyeceğiz. Bakalım 4 tane paketi deneyeceğiz. Ben ana hesabımda çıkardım. Şimdi şöyle bunları kabul edelim. Evet gençler, penaltımızı atıyoruz. Şimdi penaltı bölümünü hızlıca bir atlayalım. Penaltı bölümünü atıyoruz. Gençler bakın hilenin çalıştığını şu şekilde gösterebilirim. Şimdi e-futbola giriyorsunuz ya. Burada bakın e-futbolu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra en sağ üst köşede bak video durdurma tuşu var. Ona basıyorsunuz gençler. Buradan çıkıyorsunuz. 3 noktaya basıyorsunuz. Çıktıktan sonra zaten bir geri diyorsunuz. Bakın burada bende ID Books var. Sizler Download'dan gireceksiniz. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle hemen şöyle girelim gençler. ID Books dedik. Maldini Thuram PES Maestro YT PES Maestro YT Lua var. Bunu çalıştırıyorsunuz. Bakın. Maldini Thuram'ı seçiyorsunuz. Tamama basıyorsunuz gençler. Tamama bastıktan sonra gördüğünüz gibi oyuncular uzun boylu oluyorsa yani script çalışıyor demektir. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde yani dosya çalışıyor demektir gençler. Şimdi şöyle kazandık, hemen oyunumuza hızlı bir şekilde geçeceğiz. Şöyle kupayı kaldıralım. Ya bura olmasaydı daha güzel olurmuş da neyse. Gençler gördüğünüz gibi oyunumuzu açtık. Şimdi tıklıyoruz gençler, sözleşme dedik. Bakalım hesabımızı açtık. Gençler hesap açtıktan sonra bakın burada en önemlisi player value şu olması lazım gençler. Buna basıyorsunuz. Üçüncü yani. Bastıktan sonra bakın ilk McTominay'a deneyelim. Bakalım umarım çıkar şimdi. Bir tane açıyoruz gençler. Yayın içinde ben şey çıkarmıştım. Bu arada renkli kart çıkmıştı. İki tane renkli kart çıkarmıştık.
Yayında da yani tek attık bir de. İki tane renkli kart çıktı. Şey oldu, tek attık, bilmiyorum, ilginç bir şekilde. Şimdi deneyelim gençler. Bu şekilde denerseniz zaten çoğunlukla çıkıyor gençler. Yani siz denemeye bakın. Hesap açıp deneyebilirsiniz. Mesela ben de çıkmadı ama bazen videolarda renkli kart bulabiliyoruz. Bazen de epic bulabiliyorum. Genelde zaten takipçilerim istiyor yani top açılımı. Ben onlara çekiyorum. Şimdi hemen şuradan da Yamal'ı açalım. Bakalım Lamine Yamal'da. Açtık gençler. Bir şey çıkmadı. Olsun. Şimdi ben ana hesabımda kanıtlı bir şekilde sizlere göstereceğim. Şimdi şöyle hemen bakıyoruz. Nostaljiden de açalım haydi. Top açalım gibi bir şey olsun bu videoda. Nostaljiden açtık. Ondan da bir şey gelmedi. Gençler mod menü çarşamba günü yani yarın gelecek. Yarın kanalımızda bulabilirsiniz. Ronaldinho paket şeyde gelecektir gençler. Her neyse gençler, şimdi Adriano pardon ne Adrianus gençler. <laughs> Maldini Thuram çıkardım. Hesaba geçiş yapalım. Evet gençler, gördüğünüz gibi şimdi ana hesabımıza geçtik. Burada bakın oyun planından zaten görebilirsiniz. Maldini Thuram'ı da gördüğünüz gibi kanıtlı bir şekilde çıkardık. Şimdi çıkardığımın videosu gelsin. Geldi, bir tane daha geldi. Haydi. Haydi Thuram olsun gidelim abi. Thuram olsun çekip gidelim. Thuram mı? Maldini lan. Tüh. Maldini geldi. Neyse sıkıntı yok. Gelsin. Bir de Thuram alırsak çekip gidersek müthiş olur abi. Bir de Thuram çekersek baba efsane olur. Yine şöyle göstereyim. Çıkış animasyonu da. Maldini geliyor. Bir tane, son bir tane Thuram kaldı. Onu da çıkartırsak artık. Ve Thuram mı diyecektim, olmadı be. Lan döner mi be? Lütfen dönsün artık. Döner mi? Döndü be, işte bu Thuram be. Thuram'ı da aldık gittik gençler. İşte bu. İşte bu, tamam yeter. Vallahi artık mutlu oldum. Tamam artık okeyiz abi. İşte bu. Thuram da geldi.
Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Big Time bombacı Yamal çıkarma taktiğine yani videosuna giderek oradan da çekilişe katılabilirsiniz. 3 kişiye 1000 My Club çekilişi veriyorum. Her neyse gençler, kendinize iyi bakın.